Akıllı saatler işe yarıyor mu? Ben bir saat meraklısıyım ama benim bile artık alışkanlıklarım değişti. Mecbur kaldık bu saatleri takmaya. Çünkü bütün alışkanlıklarımız bir tane aletin içerisinde kilitlenmiş vaziyette. Akıllı saatler kalp sağlığınızı göstermek için çok işimize yarıyor. Özellikle benim gibi cimrilik yapmayıp biraz daha gelişmiş bir modelini alırsanız tansiyonunuza kadar her şeyi ölçmesi mümkün. Özellikle kalp ritim bozukluklarında veya taşikardi dediğimiz yüksek kalp atışlarında bizim çok işimizi görüyor. Çünkü biz bu hasta grubuna holter yapıyoruz. Yani yirmi dört saat bir ritim monitorizasyonu yapıyoruz. Ancak kimi zaman bu yirmi dört saatte yapsak, üç günde yapsak oradaki o ritim bozukluğu epizodunu yakalayamıyoruz. Halbuki hasta bu şikayeti hissediyorsa ve kolunda bu saat varsa buradan hızlıca bir E K G çekerek kendi telefonuna bir mesaj olarak atıyor. O telefona gelen mesajı bizimle paylaştığı zaman da biz o andaki çarpıntı anındaki E K G görüntüsünü görüyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Kimi zaman üç günlük bir haftalık holter yaptığımızda göremediğimiz ritim bozukluklarını burada görmemiz mümkün oluyor. O yüzden ritim bozukluğu hastaları, kapak hastaları, yüksek tansiyon hastaları gerçekten akıllı saatler kendinizi sürekli monitörize tutmakta çok işimize yarıyor. Bir de mesajlarınız gelince gününüzü bölüyor. <laughs>